Yüzeyinin
Herkese merhaba arkadaşlar. Bursa Kardeşler Silindir Kapak Mustafa Usta'nın yanındayız. Gördüğünüz gibi. Yük hararetten kapak atmış. Gördüğünüz gibi makine burasını taşladı. Burada hiç değmedi orta kısımda. Yeniden buraya değdi. Kapak hararet gördüğü için atmış arkadaşlar. Şimdi ilk taşlama yapıldı. Sonrasında ikinci taşlama yapılıp kapak düzelecek.
Evet.
Ama bu atıklık burada da var değil mi usta?
Evet, arkasında da var.
Bu arkası eksantrik mil yatakları olduğu için taşlanmıyor.
Yataklarını. Evet.
Yani ne kadar conta sürülürse sürülsün yağ kaçakları mevcut olacak.
Yağ kaçakları mevcut oluyor.
Bu kapağın aslında değişmesi lazım değil mi usta?
Evet, evet. Ama
Kapakta tabii.
maddi durumlar el vermediği için değiştiremiyoruz kapağı.
Aynen. Kapak atık olduğu zaman taşlansa bile yağ kaçırmaya devam ediyor. Şimdi ikinci taşlamaya başladı. Yani burası düzelene kadar,
Yağ kaçağı buradan oluşmaz ama yüzeyinden oluşmaz.
evet,
Sadece arkasından, arka kısmından oluşur.
arka kısımda. Bu üst kısım düzelene kadar taşlama devam edecek.